Kıymetli takipçilerim, bugün sizler için Karadeniz yemeklerinden hamsi tava yaptım. Nasıl mı yaptım? Önce izleyelim, sonra test edelim. Hamsi tava için malzemelerimiz: bir kilogram taze hamsi, temizlenmiş, bol suyla yıkanmış. bir su bardağı mısır unu, bir yemek kaşığı buğday unu, bir tatlı kaşığı tuz. Böyle hazırlanmış, karıştırılmış. Hamsileri içinde e, mısır ununa bulayıp kızartmak için e, bir su bardağından biraz az sıvı yağ. Şimdi hamsilerimizi mısır ununda buluyorum, tavaya dizeceğim. Sonra kuzinenin üstünde kızartacağız. Şimdi işleme başlıyorum. Evet, hamsilerimi mısır ununa buladım. Gördüğünüz gibi. Şimdi tavaya düzgün dizeceğim onu. Ondan sonra kızartmaya başlayacağım. Evet. Hamsilerimiz kuzine üzerinde kızarmaya başladılar. Şimdi altları kızarsın. Kapak yardımıyla alt üst edeceğim. Diğer tarafını da kızartacağım. Ondan sonra afiyetle yemeye başlayacağız. Nasıl buldunuz? Çok kolay değil mi? Evet, gerçekten çok kolay. Çok leziz bir tava. Şimdi ben Karadenizli olduğum için çok seviyorum. Ve bütün Karadenizlilerin de hamsi tavayı sevdiğini biliyorum. Yalnız eşim Karadenizli olmasına rağmen bir tek o sevmiyor. Küçüklükten yerken boğazına kılçık kaçmış. Ondan dolayı yani balıkla ilgili hiçbir şey yemiyor. Şimdi e, müsaade ederseniz e, tavayı sizler için test ediyorum. Çok leziz. O kadar şahane kokuyor ki. Yani anlatamam. He, kokuyor. Kuzinede yapıldığı için mis gibi her tarafa yayıldı şey koku. Ama mecburen kuzinede yapıyorum. Çünkü evde hanım bunun kokusuna tahammül edemiyor. Ben de ne yapıyorum?
Alıyorum balığı, hamsiyi. Bahçede temizliyorum. Kuzineyi yakıyorum. Ondan sonra güzelce pişirip burada afiyetle yiyorum. Şimdi test ederken e, çocuklarımı da çağıracağım. Burada yiyeceğiz, içeceğiz inşallah. Ondan sonra evimize çıkacağız. Evet, şimdi müsaadenizle elimle yiyeceğim. Yani çatal bıçak kullanmayacağım. Elimle yiyeceğim. Çıtır çıtır leziz. Hmm. Hamsiyi kılçığıyla yiyeceksiniz. Kılçığıyla yediğiniz zaman vücudunuzdaki bütün kemiklere şifa oluyor. Hmm, nefis. Şimdi tam sezonu hamsinin. Bence hemen alın yapın. Hemen. Hmm. Harika. Kıymetli takipçilerim, bugünkü videom bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar.